Selam gençler. Bugün şey oynuyoruz. Neydi adı? Neydi o? Standoff iki. Gördüğünüz gibi çok ses var. Abi çok ses var ya. Neyse, kaydı başlattığımda öyle oluyor. Şimdi geri öyle düzeltemem. Abi ses iyi gelsin diye mikrofonu burnuma takıyorum. Nasıl? Ben de bilmiyorum. Takım ölüm maçı aga. Seç. Başlıyorum ben. Aa hayır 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 hayır. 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 İptal et. İptal et. Bir şey yapacağım abi. İptal eder misin? Ha, iptal etmiyor mu? Ha. Şimdi video. Bu da değil. Ha bu. Şimdi ben nişan. Hat uzunluğu diyelim. Sen küçül aga, hat kalınlığı diyelim. Sen de küçül. Nokta boyutu diyelim. Direkt şöyle full. Bir saniye bir saniye. Seç. Bence kırmızı en iyisi aga. Seç. Özelleştir. Evet. Bence bunu daha sonra yapalım. Şunu şöyle büyütelim bence. Şunları da şöyle yap. Abi oğlum hatlar niye var? Ben direkt malım. Şöyle yap, bitti yani. Allah'ım ya. Tamam, kırmızı ya. Evet. Kim istemez. Tamam, başlayalım artık ya.
Var ya, sesim iyi gelsin diye kablolu ya kulaklık. Böyle burnuma sardım. Şu an öyle konuşuyorum. Şimdi Baba Pro izleyin. Takım ölüm maçı, mümkün olan en fazla katletme yapmak için takımınızla savaşana kadar. Ama kulaklık burnumdan düşerse olmaz ki. Yani hoparlör, ya mikrofon, ben malım ya. Mikrofon. Ya mücadele hep terörle aga. Öyle bir şey yok. Gene oğlum siz hayırdır lan. Hmm, ay sikeyim seni, ben götünü sikeyim. Ya amına koydum. Gel sikeyim. Gel. Gel gel, korkma gel. Korkma ya, gel. Ama sikeyim. Mikrofonun amını sikeyim, ananı sikeyim. <laughs> Aa lan başlamış bile. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. He, Rus kadın öldü. <laughs> Yakınsa aga ben böyle oynamam tabi. Ananı satayım. Aga. Beyler sakin olun. Benim mikrofonum açık mı lan? Değil, tamam. Değil. Amını siktiklerim ha. Oha ya. Oğlum böyle bir şey yok ya. Da sanki ayarlarla oynamamız lazım. Evet, ayarlarla azıcık oynamamız lazım. İlk önce şunun bir ebesini. Teröristler sizi. Hayırdır lan siz? Aaaa. Gel arkadan siktim seni. Eyvallah. Hem o ay şeye sıkıyor ya. Kapıya sıkıyor. Kapıya sıkmasaydı. Bak ben bu silahı beğendim ya. Fazla hava kattı sanki. Kafa var.
Oş. E, yani o silah varsa hop. Ama bu sefer kimse beni kurtaramaz aga. Net. Dedim aga. Aga yüzde yüz hücum aga. Ama hasar verdim azıcık yani. O yüzden bir şey olmaz da aga, benim sesim oyundan gözükmeyecek. Bak oyun benimle dalga geçiyor aga, öldürecekti işte ya. İşte böyle hayal kırıklığına uğruyorum ya. <laughs> Ne oluyor oğlum? Hemen savaşta ne yapacağımı bilemem. Çıksana oğlum bot. Ya abi bot olduğu belli ya. Baba baba. Heh, böyle öldür aga ya. Gerçek yüzünüzü gösterin ki yani pratikleşelim yani. Ya tahtayı düşman sandım ya. Var ya ooo. Rüyanızdan gördürürsünüz lan beni. E adam ölmüş, o ölerek nasıl sıkabiliyor? Abi ya. Galibiyet. Bravo. Böyle. Eee. Eee. Ses çok fazla. Ne? Revenge Box. Akataka Box. Akataka Box. G G yazmış. Çıkış yap. Ana menüye tamam, niye dönmeyelim işte. Böyle sesi kısalım azıcık. Hadi hadi hadi.
E hadi. Şimdi ayarlarla azıcık oynayalım bence. Gidelim özelleştirmeye tıklayalım aga. Sen gel şöyle. Şöyle zıplayacağım. Sen de şöyle eğilmek için. Bu iyi mi? İyi. Tamam iyi ya. Şu andaki iyi aga, kötü bir şey yok. Zaten niye kötü bir şey olsun ki? Ben mal mıyım ama? Şöyle kapat. Tamam. Oyna. Oyna oyna oyna. Hadi bunu da kazanacağız. Sen ya. Sen ay hep bunu da oynuyoruz. Hep bu ama. Hep bu. Hep bu. Hep bu aga. Tabii ki de terörle mücadele aga. Ben terör geçmem aga ya. Çok fazla şeye koymuşum ya. Şey yapıyorum ama kusurunuza bakmayın. Kapat. Tamam. Daha iyi oldu gibi bir şey. Arkanda amına koyayım. Aa, sol üstte de tıklayarak oluyor lan. Mükemmel. Oha lan, gelen şeye bak. Gelen silah çok iyi. Ya. Aa, vermeyin. Sniper. Böyle olmaz. En iyisini söyleyeyim mi? En iyisi bu arada. En iyisi böyle. Fena oynuyorlar. Vay. Sen daha oho.
Abi çok fazla. Geldim beyler. Ya abi senin nedir ya? Ya önümdeki teröristmiş, ben sıçayım böyle ya. Ya ben niye görmüyorum ya? Benim sayemde sakin olun. Nasıl? Al işte nasıl? Al. Al. Al daha bıçağı çıkarana kadar oho. Sinirlendim. Sinirleneceğim. Yani sinirlen. Ama bak gireceğim ama. Neyse bu sefer yenilgi nasip oldu. Ya ikinci. Altıncı günmüş. Tamam hadi hadi tamam anladık.
Dur lan daha ben niye böyle bir şey yapıp duruyorum? Neyse ama boş. Aç. Aç. Ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Oy. Oy. O zaman video burada bitsin. Daha fazlası için bir şeye gerek yok şu anlık. Görüşürüz. Bay bay.